Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Evet, web kazanım testlerimizin 9. sınıf üçgenlerde temel kavramlar testinde, hatta 13. testinde sizlerle beraberiz. Hazırsanız bir şekilde şu üçgenleri bir halledelim, değil mi? Başlayalım o zaman. Şimdi gelelim birinci sorumuza. Klasik doğru açı sorularından doğrusal sorular daha iyi olur. Şekilde AOB doğrusal verilmiş ve iki tane farklı açıortay derece ve 110 derece bilgisi verilmiş. Geometri sorularında en başta açıortayla karşılaşınca ne yapıyorduk? Açıları isimlendiriyorduk. Geliyorum şuraya AA, buraya da BB yazmak istiyorum. Sonra KOD açısının ne olduğu verilmiş? Derece olduğu verilmiş. Ben gelip KOD baktığımızda şuraya 100 derece. Yanında A var. O zaman ben 100'den A'yı çıkardığımda 100 eksi A olarak yazıyorum. Kalsın. Sonra geldim EOC açısı 110 derece. EOC. Peki şimdi EOC'yi beraber toplayalım. Ne görüyorsunuz? 100 eksi A artı B 110 olacak. Yazalım. Bak 100 eksi A artı B 110 derece. Peki karşıya yollayalım. B eksi A dediğim düzenliyorum. 10 derece olarak karşıma çıktı. Burada dursun. Sonra bir de arkadaşlar tamamının, yani AOB'nin doğrusal olduğunu biliyorum ya. Tamamını kaç dereceye eşitleyelim? 180 dereceye eşitleyelim. Yapalım. Yazıyorum. Şu eksi A ile artı A birbirini götürdü. Yani 100, zaten şurası 100'dü. A var, bir de 2B var. O zaman bunu da yazıyorum. Bunu da gelip şuraya yazalım. Ne olacak? A artı 100 artı 2B eşittir 180 derece. Peki burada 100'ü karşıya yolladığımda A artı 2B'de ne gelecek? 80 derece gelecek. Bunu da bulduk mu? Bulduk. Şimdi bak şurada yıldızladıklarıma bakalım. Bak önemli gördüğüm kısım şurası. Şu birinci denklem, bu ikinci denklemi alt alta yazmak istiyorum. Buraya yazacağım. Burası güzel. B eksi A'yı 110'a eşitledim. Pardon, 110 değil. 10 derece. Sonra A artı 2B'yi de 80'e eşitledim. Bunları taraf tarafa topladığınızda ne ortaya çıkacak? Eksi A ile artı A birbirini götürecek. Götürsün. 2B ile B'yi topladım. 3B. 3B 90 sa B'yi 90'ı 3'e böldüm. B derece geldi.
Anlaşıldı mı? B 30 ise A'yı bulabilirim. B'ye 30 yazdığımda eksi A'yı karşıya yolladım. Artı A olarak 10 buraya negatif gelsin. Eksi 10. A da 20 geldi. A'yı da bulduk, B'yi de bulduk. EOD'ye baktığınızda E, O, D. Aslında 100 eksi A'yı soruyor bize. Ne olacak arkadaşlar? 100 eksi 20'den cevabımız 80 derece olacak. Şöyle şu şekilde işaretleyebiliriz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Cevabımız E seçeneğidir. Yani aslında matematikte iki bilinmeyen denklemlerde ne kadar pratiksek soruyu o kadar hızlı bir şekilde çözebiliriz. Dedikten sonra geçelim ikinci sorumuza. Sorumuz paralel doğrulardan bahsediyor. Öncelikle şekilde AB doğru parçası CD doğru parçasına paralel. Hemen gösterelim. Bak AB ile CD paralel. Ben burada herkesin bildiği hangi kuralı yaparım? Şöyle hatta devam ettireyim. Mavi ile çizdiğim hangi harf arkadaşlar? Yani çevirirsek D harfi ortaya çıkar. Yani şurada 40 derece varsa burada da 40 derece olacak. Hemen onu yazalım. Bak ben gelip şuraya 40 derece yazdım. 40 derece ile neyi toplarsam 70 derece olur? Hatırlayın, üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Ya hocam ben üçgeni henüz bilmiyorum diyenler için de sonuçta burada bir M harfi var. Doğruda açılarda M harfimiz neydi? Şöyle çizeceğim ama geri sileceğim. Şöyle bir M harfi var. M harfi iç ters açılar birbirine eşit. Pardon. Aynı yöne bakan açılarımız birbirine eşitti. D'yi çok dile getirince özellikleri karıştırdık. 40 ile neyi toplarsam 70 olacak? 30'u. Bak buraya 30'u yazdım. 2. Buradan da 2 iç bir dıştan da yapabiliriz. Sonuna 30'u topladın. Ne oldu? 140 derece değil mi? Bak gel buraya. Şuranın 140 derece, pembenin 140 derece olduğunu biliyorsun. Sonra bir de soru ekstra ne demiş? AF ile DG de paralel demiş. Bak AF ile DG de paralel. Peki burada bir U harfi yok mu? Hatta kırmızıyı takip et. Şöyle bir U harfi var. O zaman yukarıda 140 derece varsa aşağıya ne yazacağım 180 olması için? 40 derece yazacağım. Bu sayede DAF açısı 40 derecedir diyebiliriz. Bize de zaten onu sormuş. Cevabımız D seçeneği. İkinci sorumuz da bu şekildeydi. Geçelim. Gerçi aşağıda da bir sorumuz var. Aynen. Sorumuz. Evet. Diyor ki bir üçgenin iç açıları 3, 5, 7 sayılarıyla orantılıdır. Hemen orantılayalım. 3 alfa, 5 alfa, 7 alfa. Hangi açılardan bahsediyor? Açılardan. Açılar toplamı nedir arkadaşlar? 80 derecedir. 80 derece yazdım. Bir kere sokak röportajında sormuşlardı bu. Denk gelmiştim video. Açılar toplamı derecedir diye. Değişik cevaplar görmüştüm. Boş zamanınız olduğunda de inceleyin onu. De, en azından neyi doğru cevap <laughs> yani neyi yanlış cevap vermeyeceğinizi 3 alfa artı 5 alfa artı 7 alfa. Neyi sormuş bize? İç açıları sormuş. Hocam hemen ben iç açılar toplamını 80 derece olarak biliyorum. Peki topladınız 15 alfa eşit 80 derece ise 8'i yapalım da 100 gibi gözüküyor. Evet. 80 dereceyi 15'e böldüğümde alfayı buradan ne bulduk? 12 derece olarak bulduk. Ki ben iç açıları o zaman tek tek yazabilirim. Birinci açımız 12 çarpı 3'ten 36. İkinci açımız 12 çarpı 5'ten 60. Üçüncü açımız 12 çarpı 7'den 84. En büyük dış açıyı sorduğu için arkadaşlar en büyük dış açı demek en küçük iç açı demektir. O zaman ben 36'nın dış açısını 180 eksi 36 ne yapar? Bunlar dış açılar bu arada. 44 derece yapar. Şurası 120 derece. Burası da 96 derece. Ve şunu soruyor. Cevabımız B seçeneğidir. En büyük dış açıyı soruyor. Peki geçelim dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuza şöyle baktık. ABC üçgeninde eşit açılar var. İki tane açıortay farklı farklı verilmiş. Biz ne yapıyorduk? Birinci soruda olduğu gibi açıları isimlendirelim. AA ve BB diyelim. Ben burada bir tane iç açının toplamı, bakın şöyle göstereyim. Bir tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşittir. Bahsettiğimiz gibi ADC üçgenine baktığımızda tabii ki 115'i toplayıp işte 180'e tamamlayıp da yazabilirsiniz ama hızlı bir şekilde 2A ile B'nin toplamı 115. Devam ediyorum. Bu sefer ise buradaki 2B ile şuradaki bir tane A'yı topladığımda 95'e eşit. 2B artı A da 95 derece. Her iki tarafı şöyle toplayalım. Üçer tane, hatta üçer tane A, üçer tane B. O zaman ben ne yapıyorum? 3 parantezinde A artı B yapıyorum. 95 ile 115'i topladım. Ne olacak? 110 derece olacak. 3'e böldünüz kolay bir şekilde. A artı B 70 derece geldi. Peki A artı B'yi 70 bulduk. Sen ne istiyor? Sen ne istiyorsun kardeşim dercesine AEB 95 ve ABC kaç derece? Gelip şurayı istiyor aslında. Peki iki tane A burada var. İki tane B burada var. Aslında biz A artı B'yi biliyoruz. İkişer tane A artı B ne yapar? 40 derece yapar. 40 derece burası. Bu da olsun. 40 ile neyi toplarsanız 180 derece olur. Buradan 40 derece yapar diyebiliriz. Cevabımız E seçeneğidir. Bu da güzel sorularımızdan diyebilirim. Geçiyorum 5. sorumuza. 5. sorumuzda önce sorumuzu okuyalım.
Soru ABC'nin bir eşkenar üçgen olduğunu söylüyor. Peki eşkenar üçgen neydi arkadaşlar? Bütün açılarımız 60 derece ve bütün kenarlar birbirine eşit olacak. İyi. Ben bunu 60 olarak biliyorsam şuraya ne yazabilirim? 60 eksi x yazabilirim. Peki üçgende iki tane iç açının toplamı kendisine komşu olmayan bir dış açıya eşit. Yani 60 eksi 60'ı topladın, ne eşitleyebilirsin? X artı 40 derece eşitleyebilirsin. X'leri bir tarafa, sayıları bir tarafa alabilirim. Tam sayıları. Eksi x'i karşıya aldım. 2 120 var. 40'ı karşıya negatif aldık. 120 eksi 80. 82'ye böldüm. X geldi. 40 derece geldi. Ama bize neyi soruyor? Aman dikkat. Genellikle böyle x'i bulduktan sonra A şıkkına böyle 40'ı yazabilirler. Sakın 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 böyle dikkat edin. Son kökünü okuyun yani. Neden mesela bu soruların şuraları neden koyu yazılır? Bakın bu da bunun kosu biraz büyük yazılır yani. Koyu yazılır diyebilirim. CDA'yı soruyor. CDA. Peki sen buraya gelip 40 yazdığında şu yuvarlak içine aldığım yer 80 derece ise arka tarafı ne olur arkadaşlar? Derece olur. Bunlara baktığınızda cevabınız nedir? Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Başka bir açıortay sorusu. Öncelikle şöyle bir sakin olalım. ABC üçgeninde bir kesişim noktası E. Doğru parçaları kesişmiş. Peki eşit açı sadece şurada verilmiş ve sonra BD eşittir BE diyor. BD'ye şöyle kırmızı çektim. BE'ye de kırmızı çektim. Ben bunların şöyle eşit olduğunu biliyorum. Peki nereden başlayalım? Şuradan başlayalım. Ben şuraya alfa desem bu da alfa olacak sonuçta. Ters açılar da birbirine eşittir. Alfayı yazdım. Buraya dikkat. 40 derece ile neyi toplarsam bak bundan bahsediyorum. Buradaki açı neyi toplarsam alfa yapar. Alfa eksi 40 derece, doğru mu? Sen üçgende iki tane iç açının toplamını ADC üçgenine baktığında iki tane iç açı olmayan bir iç açıya eşit olur. 40 ile eksi 40'ı topladığında alfa olacak. Tamam. Peki açıortaydan bu da alfa eksi 40 olacak. Sonra alfa eksi 40 ile burada neyi toplarsak alfa yapar. Ne yapacağız? 40'ı yok etmemiz gerekiyor. Sadece 40 yazdığınızda bak eksi 40 ile artı 40 ne olacak? Birbirini götürecek. Sorunun sen ne istediği önemli. FBC isteniyor. FBC. Biz aslında bulduk mu? Bulduk. Direkt tak diye cevap veriyor diyebiliriz. Altıncı sorumuz bu şekildeydi. Geçiyorum, geçiyorum, geçiyorum. Yedinci sorumuza. Şöyle bakalım. BH eşittir HC diyor. BH eşittir HC. Diklik Sonra kenarortay var. Peki burada bizim bir kodlamamız vardı. Akrostişimiz vardı. Neydi bu? Daki. Herhangi ikisi varsa diğerleri vardı. Dik ve kenarortay varsa açıortay elde etmek için üçgeni tamamlamam gerekiyor. Ve ikizkenarlık elde etmem için yine üçgeni tamamlamam gerekiyor. Ben açıortayı ve ikizkenarlığı şöyle ekledim. Buraya kadar bir sıkıntı yok. Geçiyoruz hemen ikinci eşitliğe. Yani DB ile hocam ne yaptı sorun? DB ile AC birbirine eşit. DB'de tek çizgi varsa AC'de de tek çizgi var. Doğru mu? Peki ben bunların taban açılarının birbirine eşit olduğunu biliyorum değil mi? Gelin biz hiç rahatsız olmadan şuraya ben alfa diyeyim. Buraya da ben alfa diyeyim. İki tane iç açının toplamı bir dış açıdan 2 alfa. Kenarlıktan şuna da 2 alfa dedim. Ben zaten şunun tamamının 60 derece olduğunu biliyorum. Yani orada 60 eksi alfa yazar ama ben tavsiye etmiyorum. Şuradan hızlı bir şekilde hop tak diye cevap çıkacak. 2 alfa, alfa daha 3 alfa. Bir de 60'ımız var. İç açılar toplamımız kaç derece? 80 derece. Hocam buradan ne gelir? 20'yi karşıya aldın. Alfa eşit 40 derece geldi. BDH'a baktığında BDH alfaya 40 yazdığımda şuraya 90 40 50 derece. Bunlara baktığımızda cevabımız A seçeneğinde bizi dedikten sonra 7. soruyu bitirdik. Geldik 8. soru. Şimdi iki tane eşitlik var. Hemen yapalım. BD ile DA birbirine eşit. Hop hop. Sonra AE ile de EC eşit. Geldim AE ile EC'yi de eşitledim. Sonra bak 50 derece verilmiş. Bizim amacımız burada. Sonuçta taban açıları birbirine eşit ya. Gel bunları isimlendirelim. Bak alfa alfa yazıyorum. Hiçbir dıştan da geldim buraya 2 alfa yazdım. Sola yaptın hocam. Bir de sağa yap değil mi? Yapalım. Değil mi kıracağım? Bak. Beta. Geldim burası da beta. Yani beta'nın toplamı burada da 2 iç bir dıştan 2 beta'yı yazdım. Peki arkadaşlar 2, 3 tane açımız var. Yeni iç açılar toplamı 180 derece olduğu için de her ikisinde de 2 katsayısı olduğundan 2 parantezini alıyorum. Artı 50 eşit 80 derece. 2 parantezinde alfa artı beta 130. 2'ye böldüğünüz alfa artı beta ne olacak? 65 derece olacak. Anlaşıldı mı? Peki bizden CAB isteniyor. Bak buraya. CAB'de 65 var. Yani alfa artı beta var. Bir de 50 var. Geldin 65 ile 50'yi topladın. 115 derece. Şöyle ok işaretiyle CAB'nin ölçüsüymüş. Bunlara baktığınızda cevabınız C seçeneğidir. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçiyorum.
Şöyle 9. soruya. 9. sorumuzda ise önce bir soruyu okuyalım. ABC üçgeninde B, D, E ve C noktaları doğrusalmış. ACB eşit bir tane MDAE. Arkadaşlar MDAE dersem 2 alfa 60, burası kaç dereceymiş? 30 dereceymiş. DAE. Geldim buraya 30'umu yazdım. Alt tarafta da sonuç ile neyi çarparsam 50. AC'ye de 25 dereceyi yazdım. Ki en iyi yaptığım şey neydi? İki iç bir dış yapmak veya iç açılar toplamını yazmak. Çok eğlenceli. Bulmaca gibi böyle. 60'ta 25 topladın. 80 pardon. 85. Peki şuraya geldiğimde 85 ile 30 topladığımda 115 gelecek. Tabii ben niye buraya 115 yazıyorum? 85 ile 30'u topladığımda dış açısı 115 olacak. Hiçbir dıştan. Burası da 65 olacak. 50 ile neyi toplarsan 65 yapar? 15 dereceyi. Doğru mu? Sonra kenar uzunlukları için ADE üçgeni, bakın direkt üçgene nokta atışı vermiş. Peki hangi noktalara, hangi açılara bakacağız? Şu üçüne bakacağız. Şöyle yazayım, şıklara en son bakalım. En büyük açının karşısında her zaman ne olacak? En uzun kenar olacak. 85'in karşısında AD uzunluğu, sonra geliyor AE'yi görüyor. AE uzunluğundan o da büyüktür. Karşısı DE'ye bakıyor. DE'den daha büyük. Şimdi AD, AE ve DE. Baktığımızda küçüktürle başlamış. Evet, tersten gördüm. Şöyle AD, AE ve DE. Evet, demek ki cevabımız çok yormamışlar. A şıkkına koymuşlar. Evet, bu da 9. sorumuzdu. Geçiyoruz 10. sorumuza. Bir açı kenar bağıntısı sorusu. ABC üçgeninde her öğrencinin biraz böyle kırdığı bir konu desek yeridir. ABC üçgeninde AB 3x artı 1, AC x, BC 7. Ama bence bak soruyu daha bitirmedim ama heyecanlandım. Çünkü soru önemli bir soru. Çünkü çoğunlukla eleneceği, yani eğer bu soru çıkarsa hocam işte öğrenciler nasıl eleniyor? İşte bak bu soruda elenebilir. Birazdan göreceksin. BC 7 verilmiş ve bir tane bilinen var, bir tane bilinmeyen var. Normalde açıkenar bağıntısında yani olduğunda farklarından toplamlarından büyük şeklinde diyorduk. Pardon. Farklarından büyük, toplamlarından küçük. Ters söyledim. Bunu bu şekilde söyledikten sonra o zaman bak 7'yi ortaya yazdım. Şöyle. Bir üçgen çizme şartımız. Üçgen çizmek için kenar diğer iki kenar farkından büyük olacak, toplamından küçük olacak. Doğru mu? 3x artı 1'den x çıkardım. Olacak direkt 2x artı 1. Ve toplamlarını yazalım buraya. 4x artı 1. Ne yapacağım önce? Düzenleyeceğim bak. Şöyle düzenleyelim. Önce şunu yazalım. Biri karşıya aldın. 2x küçük 6'dan 3. Sonra diğerini yazalım.
Yani mesela şöyle gösteriyorum. Biri karşıya aldın. 6 küçük 4x'ten her iki tarafı 4'e böldün. Ben de sadeleştiriyorum. Bölü 2 küçüktür x. Bak dikkat et. X'i ortaya yazdın. Ortak denklem yazmam lazım. Ne olacak? X 3'ten küçük. Neyden büyük? 3 bölü 2'den büyük. Sıralamamız bu şekilde. Yapılan hatayı söylüyorum size. Şeklin çevresi nedir? Şöyle hepsini toplayacağız. P yazıyorum hatta. Ne olacak? 4x artı 8 olacak. Öğrenci 1. Hata yapan öğrenci diyelim artık. İnşallah siz değilsinizdir. Olmayacaksınız da bu soruyu bu şekilde öğrendikten sonra rahatız. Ne diyor senden? En büyük tam sayı değerini soruyor. Aa hocam işte x'i giderim ben. En büyük ne alabilirim? 2 alabilirim. Yazdın 2'yi. 4 kere 2 8. 8 artı 8 16. Bak A'ya da koymuş ki mayına tam böyle bas istiyorsun. O yüzden bakın x'in tam sayı olduğu hakkında bir bilgi yok. O yüzden ben ne yapacağım? İçeriği çevreye benzeteceğim. Yani ne diyor sana çevreye benzet derken? Abi diyor gel diyor x'i diyor 4 ile çarp diyor. Sonra diyor 8 ekle diyor. Tamam yapıyorum. 4 ile çarptım. Sonuçta 4 çarpı 3 bölü 2 ne yapacak? 6, 4x, 12. Buna 8 ekliyorum. Geldim. 14, 4x artı 8. 8 ekledim 20. Buraya dikkat. Şimdi 14 ile 20 arasında ne görüyorsunuz? 4x artı 8 görüyorsunuz. Bu çevre değil miydi? Demek ki çevremiz de bak Ç'yi ortaya yazdım. Çevremiz de 14 ile 20 arasındaymış. Demek ki 20'den küçük en büyük tam sayı değeri 19'muş. Ve bu soru bu şekilde çözülüyor. A'yı işaretleyenler eyvah eyvah. Sıkıca bir bu ve buna benzer sayıları değiştirip siz pratik bir şekilde yapabilirsiniz. Hatta benden olsun. Çeşitkenar üçgen olsaydı ne yapardık? Sayılar tabii tutmaya, sadece çeşitkenar üçgen ne demek? Farklı olacak. Yani siz oraya bir değer verdiğinizde, örneğin x verdiğinizde ne olacak? 7 oluyor değil mi? Bu 7 ile bu 7 aynı olduğu için alamıyorsun demek. Böyle şeyler de sorulabilir. Geçiyorum 11. sorumuz. Yine bir açıkenar sorusu. ABC ve CED üçgenlerinden CD 9, 8, 5, 4 hepsi yazıyor. AC üçgenin çevresinin alabileceği en büyük tam sayı değeri. Bak sonuçta şurada bir bilinmeyen kenar var değil mi? Peki şurada da bir bilinmeyen kenar var. Burada da bir bilinmeyen kenar var. Ve bize bu üçünün toplamının en büyük tam sayı değeri soruyor. Bakın aynı üstte bahsettiğim gibi çevrenin en büyük tam Kenarlar hakkında bir fikir yok değil mi? Yok. Kenarlar tam sayı olmak zorunda değil. Zaten şöyle düşünün. Ya ben 1,8'i topladığımda sonuç ne olacak? Toplam tam sayı olacak. Sen gelip mesela buraya harf yazsak, harfi ortaya yazdığımda toplamları 9 ya. Yani 9'dan biraz küçük olacak. Ama ben diyorum ki 10 çıkartalım. O 1'i çıkartalım istiyorum. Yani ben gelip buraya 9 yazayım. Bak 9 olmadığını biliyorum. Ama diyorum ki maksimum değerim 9. Burada 8 ile 9'u topladın 17. 17 olmadığını biliyorum ama maksimum değerim 17 olsun. Değer veriyorum. Değer vermemin sebebi en sonda virgüllerle uğraşayım. Başta virgüllerle uğraşayım ki net bir sayı tam sayıdır, işte rasyonel sayı diyoruz. Ben 17 yazdım. 9 ile 17'yi topladım. 26 mı? Geldim buraya da 26 yazdım. Bak yine bunları hep kabul ediyorum. Bak normal çözer gibi 26, 9, 17. Ne gelecek bana? Çevreyi sorduğu için 52 mi yapacak? Evet. 43 ve 52. Bak 52 yazdım. Tamamı 52 ama ben bunların sonuçta tam sayı olduğunu bilmiyorum. Rasyonel sayı, ondalıklı sayı da olabilir. O yüzden fazla 52 olabilir ama bize diyor ki en büyük 52'den küçük en büyük tam sayı değerimiz nedir? Biz en fazla değerini bulalım. Açıkenar bağıntılarında sanki çevre küçük 52 gibi düşünebilirsiniz. 52'den küçük en büyük tam sayı değerimiz 51'dir. 51 santimetre diyebiliriz. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Geçelim son sorumuza. Evet. Aşağıdaki uzunluklardan hangisi bir üçgenin kenar uzunlukları? Az önce bahsettiğimiz üçgen çizilebilmesi için kenar diğer toplamından küçük olacak. Hemen şu ikileri deneyelim. En baştakileri deneyelim yani. 2 ortaya yazdınız. Farkları 1, toplamları 9. 3 ortaya yazdım. Eğer hepsi olursa bu sefer ikincileri deneyeceğim. 8 ile 3 ortaya yazdım. Farkları 1, 7 8'in toplamları 15. 4'ü ortaya yazdım. 9 ile 4'ün farkı 5. Aman dikkat. 9 ile 5'in 9 ile 4'ün toplamı 13. Zaten burada hata ortaya çıktı. Hem değil. Şöyle hepsini yazalım. Burayı bozmayalım. Buraya 5 yazdım. Farkları nedir? 1'dir. Gerçi yok, bu eşkenar üçgen. 0 ile 15 arası, 10 arasında eşkenar üçgen çizilebilir. Burada da 5'in var. Burada da farkları 1, toplamları 23. Bak bu oldu, bu oldu. Şunlar oldu ama maalesef şu testten geçemedi ve cevabımız C seçeneğidir. Hangisi olamaz demiş. Evet. 12. sorumuz da bu şekildeydi. Ve bu testi de bu şekilde bitirmiş olduk. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Şöyle bir geriye çekelim. Neler yaptık, neler yapmadık. Harika oldu. Ve bu ve buna benzer birçok testte böyle güzel çözümler yapacağız. Tabii ki siz emek verdikçe karşılığını alacaksınız. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi çalışmalar.